Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Getting Over It'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Bu arada oyunu başa aldım. Neden başa aldım dedim. Kaldığımız yerden devam etmeyelim. En azından yeni izleyecek olan izleyiciler varsa onlar da en başından görmüş olur. Nasıl iyi yapmış mıyım? Şimdi buradan şöyle temiz temiz. Zaten buraları çok rahat geçeceğiz. O sona kadar, en son kaldığımız yere kadar biraz hızlı gideceğiz. Çünkü tekte geçerim diye düşünüyorum. Burada hiç düşmeden muhtemelen varacağım diye düşünüyorum. Şimdi şuradan şöyle ufaktan hop. Atlat. Heh, tamam. Bir de şu araya girdik mi tekte var ya, bu oyun bitmiştir bizim için. Tamam. Şimdi şuradan kendimizi yukarıya doğru ittirdik mi? Şöyle sakin sakin. Sen, sen var ya sen oğlum bak kazan götle. Yapma onları. Tamam, güzel. Güzel geldik bu arada. Güzel gidiyoruz şu an. Ama buraları çok kolay zaten. Ya ilk etapta çok zorlandık ilk oynadığımda ama şu an çok kolay geliyor buralar. Buradan da geçtik mi oyun bitti bizim için. Hop. Oğlum tutsana be. Tutsana be kral. Oğlum bak. Salak mı bu oyun? Orada çekiç takılı kaldı. Yamulup yamulup durdu ya. Çekici de kendine benziyor zaten adamın.
Hepimiz aynıyız, ırkçılık yapmayın.
Oğlum benim soldan attırmam lazım. Sağdan çevirmem lazım. Ben soldan çeviriyorum eşek gibi. Bir dakika. Heh. Sağdan. Heh, tamam. Tamam, şimdi kendimizi şu şeyin üstüne bırakabilirsek. Gerek yok hatta. Direkt şuradan zıplatayım. Bak eşek gibi gerek yok dedim. Gittim kendimi oraya bıraktım yine ya. Tamam, buradan da karşıya. Biraz çekeyim yukarıya önce kendimi. Hop tamam. Tamam, buradan sonrası çok kolay bizim için zaten. Buradan sonra biz bu oyunu yok ederiz kardeş. Şimdi şöyle ufaktan ufaktan şu sağ tarafa bir geçeyim. Heh, tamam. Şimdi şöyle kendini bırak, sola doğru bırak. Aynen aynen. Oğlum dur lan. Dur lan, sakin ol lan. Oy gidiyorduk ha. <laughs> Dur dur dur. Dur gözünü seveyim, yapma. Ben düşmeden gideceğim burayı. Bak takıldı yine ya. Şöyle soldan ufaktan bir ittirelim. Gitmiyor lan. Oğlum bu oyun salak mı? Bak bu ikinci oldu. Hatta üçüncü oldu takıldı böyle. Çekiç kendi kendine yamuluyor. Orada neye takıldı mesela onu anlamadım ben. Şöyle hop. Ya düşme oğlum. Geçsene işte. Tek tek geçeceğiz ne güzel ya. Şimdi şöyle ufak ufak. Şöyle yukarıdan tutturabilirsek. Tut tut tut. Güzel güzel güzel. Güzel geldik. Dur dur. Kayma kayma kral. Ne yapıyorsun lan orada? İnayi. Tamam, buradan da karşıya. Şöyle sakin sakin sakin. Dur dur dur. Aferin aferin aferin. O senin baltan var ya, senin o baltan çok işe yarıyor. Aferin sana. Şimdi şöyle kendini ittir it. Dur dur. Oğlum ben niye bu kadar heyecanlanıyorum bu oyunda ya? Çok kötü ya bu oyun. Bir daha böyle bir oyun oynamam bu arada. Çok kanser edici bir oyun. Tut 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 orayı tut. Tut bırakma. Güzel güzel geldik, güzel geldik. Oğlum kaşınıyor. Tamam. Şimdi şöyle şu ucu bırak. Buradan kameraya. Kameradan ondan sonra ileriye. Hop tut. Tamam şöyle hop. Dur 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 dur. Dur düşme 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 düşme, gözünü seveyim düşme. Düşme. Tamam sakin. Şöyle. Ufaktan buradan da bir daha kameraya. Dur dur oğlum dur sana bir lan. Dur Allah Allah. Şöyle hop.
Tut. Buradan da karşıya direkt. Tamam güzel. Şöyle. Ya oğlum lan sağa doğru atlatsana beni ya. Tamam tut orayı, tut tut tut. Tut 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 tut. Oğlum niye kayıyor orada ya? Öyle bir saçmalık yok ya. Tut. Heh, tamam güzel geldik. Tamam, buradan da karşıya şimdi attırak kendimizi. Tamam. Sakin sakin. Oğlum bu arada bu deli deli yapıyor kendini var ya, bazen beni bile çıldırtıyor. Bak yine takıldı. Oğlum bu niye bugün kadar takılıyor bugün ya? Uy kayıyorduk var ya aşağıya. Az kalmıştı kayıyorduk. Lan portakal defol lan sen. Köpek. Şimdi buradan da tek de yaparsak var ya, zaten bu oyun bizim için bitmiştir. Gel o yavaş yavaş. Sakin. Hop.
Mükemmel bir atlayış.
Ya ananı avradını ya. Ya şaka mısın ya? Senin o kazan var ya. O kazan şeyini anladın sen onu.
Sapık mısın lan sen?
Heh, geldik. Geri geldik bu arada. Yeni gelmedik aslanlar. Şimdi buradan yavaş yavaş sakin bir şekilde yukarıya kadar çıkabilirsem bu oyun bitmiştir. Şöyle ufak ufak. Bu sefer çok dikkatli olacağım. Bu sefer hiç düşme gibi bir lüksümüz yok. Daha fazla. Lan dur oğlum bak. Kalbimi indirteceğim benim. Heh. Şöyle yavaş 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 yavaş. Buradan da şuradan şöyle yavaş yavaş kendimizi çeke çeke. Burayı yavaş yavaş yapmam gerekiyor. Yoksa bu bizi aşağı kadar gönderir yine. Hiç gerek yok. Şöyle yavaş yavaş indir kendini. İndir indir indir. Oğlum korkuyorum, <laughs> indiremiyorum ya. Korkuyorum ya. <laughs> Tamam şöyle. Dur dur dur. Yavaş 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 yavaş. Dur kayma bak, kayma kayma. Biliyorum sen ne istiyorsun aşağı kadar gitmekte, ben istemiyorum işte. Tamam şöyle bırak. Heh, şimdi bunu da yaparsak bu oyun bitmiştir. Yavaş yavaş. Oğlum ne kadar. Bırak. Heh. Şimdi şöyle. Şuradan da kaymadığımız sürece biz bu oyunu bitiririz. Tamam. Dur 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 dur. Dur gözünü seveyim dur. Dur Allah'ın belası dur. Şimdi kaldır kendini. Dur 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 dur. Oğlum kalbimi çıkaracak köpek oyun ya. Yavaş yavaş sakin sakin yapmam lazım. Şurayı sakin sakin bitirdik mi zaten devam. Dur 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 Allah'ın belası dur artık. Kayma be. Neyse ki en aşağı kadar kayma yok. Bir de öyle bir şey olsa var ya. Gözümü kırpamıyorum. Gözlerim ağrıyor şu an. Kayacak diye yine. Yavaş yavaş daha sakin daha sakin dur. Gözlerim yanıyor gözlerim yanıyor. Vallahi gözlerim yanıyor. Şöyle yavaş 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 yavaş. Gözlerim yanıyor. Bırak oraya artık kendini. Heh, tamam. Şimdi yavaş yavaş sakin sakin yapalım. Oğlum gözlerim yaşardı lan yemin ediyorum. Gözlerimi az önce kırpmamaktan. Şu an gözlerim yaşarıyor. Şuraya da geçelim. Tamam şöyle ilerle. Şu, şunu da tutarsak şu parmağı. Bu arada bu parmak şey demek istiyor. Like atın demek istiyor. O yüzden like atın. Buradan da kendimizi yukarıya atladık. Burada yarasa var, korkmayın. Şöyle bırak. Tamam. Buradan da şurayı tutturduk mu? Heh, tamam. Şuraya da geçek de erkenden konuşmayalım. Tamam. Burası artık bitmiştir bizim için. Dur lan dur, aşağı düşüreceğim beni ya. Tamam geç şurayı da geç. Şurayı da geçeyim öyle rahatlayayım dur. Artık sakin sakin, artık rahatız. Sıkıntı yok. Şimdi şuradan tek sorun şuradan şuraya çıkması. Ah. Çık şuraya.
Şuraya da çıkarsak var ya mükemmel olacak. Ama işte gel de buraya çık. Oğlum gözlerim yaşarıyor lan. Şöyle hadi oğlum. Çık artık, çık artık ya. Şu sağdaki taşı biraz daha sola koymuş olsaydılar var ya.
Salonu da balkona katak mı lan he?
Biz oradan çok rahat çıkardık ya. Bu taşı işte biraz sola koyaydınız ya. Ne olacaktı ya? Hadi geç. Geç Allah'ın belası geç sonunda ya. Sonunda siktir git lan sen de köpek. Yarım saattir uğraştırıyor beni ya. Yani şuraya yarım saat uğraştım ya. Şaka gibi ya. Yordu beni yemin ediyorum. Tamam şurayı tekte yapalım işte ya. Hadi be. Tekte yapalım şurayı. Tut. Tut be orayı. Tut işte orayı be. Tut orayı be kral. Yoruldum yoruldum kral. Vallahi yordu beni oyun. Dur. Tut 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 be oğlum. Tut işte oradan kendini. Niye oraya vuruyorsun ki kendini? Tut tut. Güzel güzel. güzel. Dur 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 dur. Sakin buradan sakin. Şöyle. Şimdi oğlum bak tam sıkıntı yok, oradan bir şey olmaz. Şöyle yavaş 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 yavaş. Şu üste bırakırsam kendimi tamam. Buradan şöyle. Tamam. Dur. Şimdi şuradan şu uca gideceğiz. Şu uca kendimizi bıraktık mı oradan sonrası eğer ki mal, mallık yapmazsak. Tut tut tut. Ya oğlum bak mallık yapmazsak dedim. Dedim direkt mallık yaptım ya. Neyse Allah'tan orada durabildik. En azından en aşağı gitmedik öyle düşünün. Geldik. Şöyle ufak ufak. İttir, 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 ittir. Tamam tuttuk bu. Bu sefer eşeklik yapmayıp tuttuk. Şimdi şuraya sakin sakin bırakalım. Hop. Ya ananı avradını ya. Yapma ya, yapma ya, yapma ya. Ağzına tükürdüğüm oyunu ya. Yapma işte onu ya. Şimdi gel de oraya bir daha çık. Burayı az önce yarım saat uğraştık çıktı. Şimdi gel de tut bari şuradan çık. Çıkart lan ah lan. Çıkartır diye bir an sevindim, bir umut. <laughs> Ama nerede? Dur. Dur oğlum ya, niye yapamıyorum ben bunu ya? Oğlum ben normalde bunu tekte yapıyordum. Bu şu an yapamıyorum. Diğerlerinde düştüğümüz oluyordu da bunu yapıyorduk genelde. Tamam sakin sakin. Şimdi şöyle bırak oraya. Buradan da karşıya. Oğlum ya yapma ya, yapma ya, yapma ya, yapma ya, yapma kanka ya. Yordun beni ya, yordun ya. Lütfen yapabileyim artık lütfen. Hop. Tamam tamam sakin sakin. Sakin sakin bırak kendini. Hop tut burayı lütfen tut. Tamam tamam tuttuk. Güzel. Buradan da karşıya. Tamam, buralar fazla zor değil ya, buralar kolay. Korkuyorum hızlı çekmeye. Aşağı uçacağız diye. <laughs> Dur dur tamam. Şimdi atla. Şuraya biraz kendimizi sola bırakalım. Bak hızlı hareket ettim, az kalmış da uçuyorduk. Tamam tut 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 gözünü seveyim tut. Tut gözünü seveyim tut. Tut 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 ananı avradını seni ya. Yapma ya, yapma ya. Ağzına tükürdüğüm köpeği ya, yapma ya. Ağzına tüküreyim senin ya. Şaka mısın ya? Dur artık bitireyim ne olur, bitireyim ne olur.
Oğlum dur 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 dur. Yapma gözünü sevdiğim, yapma artık, yapma.
No.
Yavaş yavaş sakin sakin oynamam lazım. Bu oyun aceleye gelmiyor abi. Sakin sakin oynamamız lazım, tamam. Biraz da biraz şöyle biraz daha kaydırayım. Tamam böyle iyi. Bak. Güzel. Dur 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 oğlum. Yapma bak kral. Küfrettireceğim bak soyuna sopuna. Tamam buradan da karşıya. Buraya işte sıkıntı. Biraz şöyle sağa gitmem lazım. Dur. Tamam hop. Güzel, güzel geldik, güzel geldik. Beklediğimden iyi geldik. Şu yılandan kaymadığımız sürece sorun yok. Tamam, şimdi tut dur oğlum, tutsana be işte. Tut tekte yap. Dur dur dur, korktum bu arada gideyiz diye. <laughs> Şöyle zıplat. Dur. Oğlum korkuyorum kendimi ittirmeye ya yine. Şöyle. Şimdi buradan direkt ona atlatsam var ya, mükemmel olacak. Yak. Buradan hop. Tut tut. Ya senin ağzına tüküreyim koa gibi ya. Ne işin var senin orada ya? Şöyle tamam dur. Dur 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 dur. Oğlum sakin ol lan. Gidiyorduk aşağı bak ha. Az kalmış aşağıya gönderiyordun bizi. Sakin ol kral. Tamam güzel tuttuk. Dur dur dur. Oğlum oğlum yapma bak, yapma yapma. <laughs> Çıldırtacak oyun beni ya. Aşağı gitmek istemiyorum. Şuradan da şuraya artık zıplatabilirim. Ya oğlum bak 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 ben oradan nasıl durmayı becerdim ya yine. Bunu yapan acaba kaç kişi vardır ya da. <laughs> Şaka gibi ya. Şöyle tamam. Şöyle. Bak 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 dur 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 kalbime indireceksin köpek seni, dur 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 artık dur. Şuraya geçsem var ya her şey mükemmel olacak da işte geçemedik bir türlü orayı. Şöyle ittir yukarıya. Hop. Şöyle ittir. Uy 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 dur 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 oğlum ya yapma işte ya, yapma ya, yapma be. Şöyle ittir. Bak yine geldik bunun üstüne oturduk ya. Ne buradan karşıya atlatabilir miyim lan kendimi? Bir dakika deneyeceğim. Durmuyor ki oğlum, kendi kendine dönüyor. Dur dur dur. Aferin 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 aferin. Şunu biraz ucuna doğru ayarlayayım. Direkt buradan karşıya doğru ittirelim. Şunu yapak gidek artık, kurtulak ya. Tamam. İttir. Şöyle güzel güzel. Dur dur dur. Dur dur orada dur köpek dur ya. <laughs> Ağzına tükürdüğüm ya. Yapma işte ya. Çık artık. Yemin ediyorum yoruldum ya. Sinirlerimi bozdu oyun.
Oğlum sakin ol lan.
Çık. Çık. Tut tut tut. Aynen öyle. Aynen öyle aslanım benim. Aynen öyle. Şimdi şöyle. Şuraya gir. Şuradan şöyle hafiften hafiften hafiften. Tamam şimdi. Şu an yapacağım, inanıyorum. İttir. Dur tut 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 tut. Tut. Aa, sonunda sonunda. <laughs> Anasını sattım aynı. Geçtik buraya kadar sonunda ya. Sonunda. Yemin ediyorum çok yordu ya. Çok yordu. Bir daha bu oyunu oynayanın ta ağzına tüküreyim ya. Şimdi şöyle yavaş yavaş yavaş. Sakin sakin. Oğlum bir de bir şey diyeceğim. Biz buradan nasıl çıkacağız? Buradan çıkar mı oğlum bu?
Diğer yollardan çıkmıyor. Bu arada bir şey diyeceğim. Çok iyi gidiyor. Dur. Dur bak. Bak oğlum bir saniyede kendime nazar değdirtiyorum ya. Ben nasıl bir <laughs> insanım ya. İki saniyede insan ki. Dur dur dur. Dur gözünü seveyim. Dur gitme oraya gitme. Gitme gözünü seveyim. Yapma onu bana yapma. Kalp krizi geçirteceksin kral. Yapma. Dur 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 dur. Dur ağzına tükürdüğüm oyunu. Tamam şöyle sakin sakin. Sakin. Çık. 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 Dur. Dur. Şöyle ufak ufak. İttir ittir. Oğlum çık artık. Heh. Ya kayma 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 kayma. Ya ağzına tükürdüğüm varmış çık sonra ya. Orayı tutsam var ya. İttir ittir ittir. Şöyle yavaş yavaş. Tam burayı sakin sakin sakin. Tamam çıktık. Sonunda sonunda anasını sattım oyunu. Çık çık kayma. Buradan kayma. Bur güzel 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 güzel. Tamam şimdi bu direkt kaldı. Son yerdeyiz artık. Ne olur şunu bitirelim. Şöyle şöyle şöyle. Ya ağzına tüküreyim ya. Tutsana işte. Tut tekte yapalım işte, ne güzel ya. Tut tekte yapalım gidelim. Sen de kurtul ben de kurtulayım kral. Ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Hop. Tamam buradan da şöyle yavaş yavaş. Şöyle şuradan direkt kendimizi yukarıya doğru attıralım. Hop. Oy güzel güzel güzel. Dur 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 lan. Dur artık. Düşürme beni bak. Bir daha katlanamam buna kral. Yapma. Tamam şimdi buradan da yukarıya. Direkt şuna aynen şöyle. Dur. Şu, şu ittir. İttir, ittir, ittir. Dur, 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 dur. Ya düşme ya. Yer çekimi olmayan yere geldik, oradan düştük ya. Şaka gibi ya. Kendimi biraz hızlı yukarıya atmam lazımdı. Hadi çık ananı avradını senin ya. Direkt şey yapsak buradan kendimizi yukarıya ittirip yukarıdan direkt attırsak. Bence öyle daha mantıklı gibi. İttir. Tamam güzel güzel güzel. Lan. Oğlum ya kaya aşağı indir, düşürme beni. Buradan düşersen oyunun en başına düşerim. Ne olur yapma. Ne olur gözünü seveyim yapma bunu bana. Ne olur bak gelemem bir daha. Kapatır giderim ben bu oyunu. Şöyle. Aha kaya var orada. Yaklaştır ona bizi. Yaklaştır yaklaştır. Yaklaştır oradan ittireyim kendimi. Yok uzaklaş. Aa yukarıda kaya var. Tabii şuradan kendimi dikkatli ittirmem lazım. Şey, olmadı. Şöyle şuradan. Tamam iyi iyi iyi. Yukarıya gidiyor en azından biraz attırdık. Tamam buradan da yukarıya. Tamam iyi iyi bu da iyi. Bu da iyi. Hiç yoktan iyidir. Buradan kendimi iyi ittirmem lazım. Şöyle ittir. Bit. Bit artık. Bit artık. Bit. Bit ağzına tükürdüğüm senin ya. Ya sonunda ya. Sonunda. <laughs> Sonunda anasını sattığımını. Burada da şey diyor. Canlı yayındaysan veya YouTube'daysan diyor ki ne bunu e, YouTube diyorum, videodaysan bunu gösterme diyor. bir saat on sekiz dakikada bitirmişiz bu arada. Güzel lan. Bence iyi. Hiç yoktan iyidir abi. Buradan bize isim girmemizi istiyor. Gir. Apoş. Marjinallik babacım. Arkadaşlar bu bölümün de burada sonuna gelin. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay efendim. Bu arada destek olmak için abone olun.